Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, AK Parti'nin 25 yıllığına planladığı kamuya ait otoyolların özelleştirme adımını eleştirerek İzmir-Çeşme otoyolunda araç geçiş ücretlerinin 53 TL'den 205 TL'ye yükselme ihtimali olduğunu açıkladı. Yavuzyılmaz bu durumu vatandaşın vergileriyle defalarca ödenen yolların yandaş şirketlerce soyulması olarak tanımladı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, AK Parti'nin 25 yıllığını özelleştirmeyi planladığı kamuya ait otoyolları başlıklı açıklamasının üçüncüsünü yayımladı. Milletvekili yaptığı paylaşımda AK Parti'nin KGM İzmir-Çeşme otoyolunda özelleştirmeyi planladığını açıklayarak bu planı vatandaşın vergileriyle maliyetini defalarca kez ödediği yollardan yandaş şirketler tarafından tekrar tekrar soyulmasıdır diyerek tanımladı. Bu özelleşmenin gerçekleşmesiyle birlikte araç geçiş ücretine yapılması beklenen zam oranının %300 olduğuna dikkat çeken Yavuzyılmaz, hesaplamasını şu verilerle açıkladı. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün İzmir-Çeşme otoyolunda İzmir-Çeşme arası güzergah 56 kilometre ve bu yolun geçiş ücreti 53 TL. Bu özelleştirme gerçekleşirse araç geçiş ücretine beklenen zam oranı ise %300 olacak. Çünkü 2026 yılı itibariyle Karayolları 2. bölgede kamunun işlettiği KGM İzmir-Çeşme otoyolundaki araç geçiş ücreti kilometre başına 0,95 TL. Aynı karayolları bölgesinde bulunan aynı uzunluktaki yap işlet devret modeliyle yandaş şirketlerin işlettiği Menemen Çandarlı Aliağa otoyolunun araç geçiş ücreti kilometre başına 3,66 TL. Yani aradaki fark tam 4 kat. Sonuç itibarıyla KGM İzmir-Çeşme otoyolu özelleştirilirse şu anda 53 TL olan araç geçiş ücretinin 205 TL'ye çıkması bekleniyor. Bu da araç geçiş ücretlerine %300'e varan zam demek. Bunun adı vatandaşın vergileriyle maliyetini defalarca kez ödediği yollarda yandaş şirketler tarafından tekrar tekrar soyulmasıdır.